Buralarda bir kedi varmış. O onu o kedinin adı da Tatlı Köpek, ar- ar- bir de köpek arkadaşı varmış.
Peki.
Sonra sonra bir de neydi ya neydi? Kedi kedi tırmıklamış sahibini, başka biriye iğneyi pen, pen, iğne gibi pençeyi çıkarmış, iğne ineğinin karnından sıyırmış. Sonra bütün bütün sütler dökülmüş, sonra böyle ince olmuş. Sonra kapatmışlar, böyle ince inek gibi kalmış.
Evet, bitmedi ama. Daha.
Sonra sonra sütün üstüne atmışlar onu. Orada yaşamaya başlamış. Çekil lan buradan üstümden demiş. Sonra sonra ne diğeri neydi?
Düşün biraz.
Söylesene.
Birazcık düşünürsen yardım ederim.
Ağaç ağaç. Sonra yürüyen bir ağaç varmış. O, o baba ağaçmış. Sonra gezmeye başlamış.
Evet. Yavruları da var mıymış?
Varmış. Annesi de var. Anneler, anneleri de varmış. Sonra sagacıktan balon topmuş. Sagacıktan top almış. Şu, şu A- Ayşe diye adam gelmiş. Onun kafasına atmış topu. Sagacıktan değmiş. Sonra sonra Ayşe de ağa, ağaca atmış. At, atsana. Sonra oh, sonra sonra ağaç sinirlenmiş. Ona bir topu alıp topu buradan buraya geçirmeye başlamış. Sonra kanepeye değmiş. Sonra sonra Ayşe'ye değdirmiş, çalışmış, hala değmemiş. Sonra şu dilini geçirecekmiş. Böyle vurmuş. Baba telefona telefonuna gelmiş.
Tamam, hikaye başka yerlere gitti ama.
Sonra bir daha vurmuş. Sonra bu masal da burada bitmiş.